Merhaba arkadaşlar. Ben Microsoft Teknoloji Uzmanı Barış Toker. Bugün sizinle beraber Microsoft Windows 7 64 bitlik işletim sistemi kuracağız. Dilerseniz hemen dersimize başlayalım. Dersimize başlamadan önce ben sizler için daha önceden oluşturmuş olduğum sanal bilgisayarım hakkında biraz bilgiler vereyim. Ekranda gördüğünüz üzere arkadaşlar, genel bölümümüzde bilgisayarımızın ismi, işletim sistemi tipi, sistem bölümünde sanal RAM, sanal DVD okuyucu, ekran kartı bölümümüzde pasifleştirilmiş ekran kartı belleği, depolama aygıtlarımız, ses ve bağdaştırıcımız ve USB girişlerimiz var. Hemen kurulumumuza geçelim. Ben daha önceden size için oluşturmuş olduğum Microsoft Windows 7 64 bitlik ISO dosyamı oluşturdum ve hemen kurulumumuza geçiyoruz. Windows dosyalarımız yükleniyor arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda Windows 7 hakkında size geniş geniş bilgiler vereceğim. Öncelikle gerekli komutlarımızı ve başlangıç bölümümüzü oluşturalım. Evet. Dil bölümümüzde Türkçe seçeneğimiz var. Türkçe seçeneğimizi seçerek ileri diyoruz ve şimdi yükleye basıyoruz. Kurulum başlıyor. Ekranda gördüğünüz gibi. Windows yükle bölümümüzde lisans koşulları hakkında bize bazı uyarılar yapıyor. Lisans koşullarını kabul ederek ileri. Yükleme türü hakkında bize iki seçenek veriyor. Yükselt ve özel, yani custom seçeneği arkadaşlar. Biz özel yükleme yapacağız. Daha önceden sanal bilgisayarımız üzerinde hazırlamış olduğumuz sanal hard diskimizi göstererek ileri tuşuna basıyoruz ve Microsoft Windows 7 64 bit işletim sistemimiz kuruluma geçmiş oluyor. Kurulum devam ederken arkadaşlar, ben de sizler için Microsoft Windows 7 hakkında ipuçları vereyim. Ağ sistemleri üzerinde ev grubunu oluşturduğumuzda bir ev ağındaki dosyaları ve yazıcıları paylaşmayı zahmetsiz hale getiriyor arkadaşlar.
Görev çubuğu ise daha küçük resim, ön izlemeleri, daha kolay görünen simgeler, kişiselleştirme için daha çok iyi yöntemler bize sunmakta. Performans geliştirmeleri bölümünde daha hızlı uyku moduna geçip devam edecek şekilde tasarlanmış, daha az bellek kullanıyor ve USB aygıtları daha hızlı tespit edecek şekilde tasarlandı arkadaşlar. Microsoft Windows 7 işletim sistemi çok daha hızlı ve güvenli. Daha kişisel hale getirebiliyoruz. Eğlenceli yeni temalar indirebiliyoruz. Slide gösterileri ve kullanışlı araçları masaüstü üründen kolaylıkla ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Tam bir 64 bit desteği sunuyor bize Microsoft Windows 7. En iyi şekilde faydalanabiliyoruz 64 bit desteğinden. Bildiğiniz üzere 32 bit ve 64 bit sürümleri veriliyor Microsoft Windows 7. Windows Vista'ya göre Microsoft Windows 7 arkadaşlar çok daha hızlı, çok daha stabilize bir işletim sistemi. Çok daha güvenli. Öncelikle güvenlik ön planda sunulmuş. Windows XP'den sonra bildiğiniz üzere Windows Vista işletim sistemi çıktı. Akabinde de Windows 7. Şu anda en çok kullanılan işletim sistemlerinden biri Microsoft Windows 7 işletim sistemi. 32 bit ve 64 bit seçenekleri dediğim gibi kullanılmakta. Evet arkadaşlar, Windows dosyalarımız genişletilmesi bitmek üzere. Özellikleri ve güncelleştirmeleri yükledikten sonra yüklemeyi tamamlayacağız. Ve akabinde Microsoft Windows 7 64 bit işletim sistemimizin kurulumu bitmiş olacak. Ve akabinde de konfigürasyonuna geçeceğiz hep beraber. Gördüğünüz gibi güncelleştirmeleri yüklüyor. Ve şimdi yeniden başlatacak. Akabinde de Microsoft Windows 7'nin konfigürasyonuna geçeceğiz yüklemeyi tamamladıktan sonra. Şu anda güncelleştirme bölümünü yükledi arkadaşlar. Windows kurulumunu tamamladı. Şu anda bilgisayarımız kuruldu. Ve bizden bir kullanıcı adı istiyor. Hemen biz de bilgisayarımızın ismini verelim.
Bir parola istiyor bizden. Gerek duymuyorum şimdilik. Burada Windows kur bölümümüzde hızlı ayarlar bölümümüz var arkadaşlar. Biz önerilen ayarları kullan diyoruz. Tarih ve saat bölümümüz var. Standart, otomatik kendi ayarlıyor zaten. İlerliyoruz. Bilgisayarımızın fiziksel bağlantısını kullanarak arkadaşlar bilgisayarımızın network bağlantısını kullanarak yani kendi bilgisayarımızın ağını görüyor otomatik olarak. Ortak ağ olarak belirliyoruz. Sanal ağ olarak gösterdik. Ve kurulumumuz sonlandırılıyor şu anda. Ayarlarımız tamamlanmak üzere. Bizi hoş geldiniz ekranı karşılıyor şu anda ve masaüstümüz ayarlanıyor arkadaşlar. Microsoft Windows 7 işletim sistemimizin kurulumu tamamlanmak üzere. Evet arkadaşlar, Microsoft Windows 7 64 bit işletim sistemimizin kurulumu bitti. Hemen dilerseniz konfigürasyonuna geçelim. Bilgisayarımız hemen masaüstüne göster diyoruz. Akabinde denetim masası ve Internet Explorer masaüstünde gösterdikten sonra hemen konfigürasyonuna geçelim arkadaşlar. Hemen bilgisayara tıkladıktan sonra biz de ekranda gördüğümüz gibi sanal hard diskimiz, sanal CD okuyucumuz. Hemen konfigürasyona geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayarımızın işlemcisi, RAM'i, sistem türü ve diğer bölümlerini gösteriyor. Gelişmiş sistem ayarlarını ayarlayalım arkadaşlar. Başlangıç ve kurtarma bölümünde. 30 saniye eğer bırakırsak bilgisayarımız biraz ağır çalışıyor arkadaşlar. 64 bit seçeneğinde. Hemen 1 saniye geçiriyoruz. Ve tamam diyoruz. Microsoft Windows 7 arkadaşlar çok öncelikle dediğim gibi, önceki bölümlerde söylediğim gibi öncelikle güvenliğe önem veriyor. Doğal olarak stabilize bir işletim sistemimiz gayet hızlı. Birçok işletim sistemlerinden çok daha güvenli, çok seri bir işletim sistemi. Geçtiğimiz derslerde Windows 8 ve Windows XP işletim sistemlerini incelemiştik. Windows 8 ve Windows 7 birbirine çok yakın arkadaşlar. Aynı veri tabanı üzerine çalışmaktadır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Microsoft Windows 7 64 bit işletim sistemimizi kurduk. Gerekli yüzeysel ayarlarını beraberce gerçekleştirdik. Windows 7 işletim sistemimizin kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hepinize esenlikler dilerim.